Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir kadının alanı, Nur Şelalesi'ni elimden geldiği kadar anlatacağım. Bunu canlı yayında anlatmıştım. Tabi bunları tekrardan bir anlatayım. Allah'ın izniyle. Şimdi özellikle 5 tane ana nur vardır ve bu şelaleler iç içe akıyor. Birinci sağdaki mavi renkte, ikincisi pembe, üçüncüsü mor, işte bu dördüncüsü yeşil ve beşincisi de sarıdır. Bu renkler iç içe akıyor. Her birinin anlamları vardır. Ve canlı yayındaki akışta anlattım. Bu sırlardır. Bu Allah'ın çok fazla sırları vardır ve bu sırların içerisinde çok önemli mesajlar vardır. Nur Şelalesi ruhların yıkandığı makamdır. Bakın bu çok önemli. Nurların yıkandığı mekan, makam. Ruhların yıkanmış olduğu makamdan bahsediyorum. Bu çok önemlidir. Bu dünyada bulunan bir yer değil. Nur Şelalesi, Nur Şelalesi'nin makamları vardır. Özellikle 5 tane renk bulunuyor Nur Şelalesi'nde. İç içedir. Bunlar önemlidir. Bunlar önemli bilgiler. Özellikle mavi en sağdadır. Bunu benim Ceylan kardeşim benim akışlarımda not ettiği yerden okudum. Mavi en sağda bulunuyor. Su ama nurdur. Yani su ama nur. Yıkanılabilir. Ama öyle bizim bildiğimiz sulardan değil. İkincisi pembedir. Üçüncüsü mordur. Dördüncüsü yeşil. Beşincisi sarıdır. Şimdi bunu alalım. Birincisi mavidir. Pembe, sarı. Her birinin anlamları vardır ve büyük manaları bulunur. Önemli bir gezegendedir. Önemli bir gezegende bulunur. Oranın yöneticisi bir kadındır. İşte bu önemli. Oranın yöneticisi bir kadındır. Oranın düzenleyicisi bir kadındır. Ruhların temizlenmesi için orada düzenleyici odur. Bir kadındır ve bu kadın da önemli bir kadındır. Nur şelalesinde bulunur ve orada oturur, geçen ruhlara selam eder.
Evet. Şimdi buradaki akıştaki bilgileri biraz daha vermem gerekiyor. Özellikle arkadaşlar, dünya ile diğer boyutlar arasında çok büyük mesafeler var. Dünyasal mesafeler. Ama o mesafeleri de atlatabileceğimiz kısaltma yollar var. Nasıl bir şey bu? Bazen bir sudur, yıkanırsınız. O su senin enerjini değiştirir, frekansını değiştirir ve dönüştürür. Nur şelalesi ise ruhların dönüştürücüsüdür. İşte buradaki mavinin ayrı bir anlamı vardır. Özellikle bu kadim bilgeliktir. Önemli olan odur. Pembe ise mutluluk, güzellik ve başarıdır. Mor ise metafizik alemden görünmez alemin bilgileridir. Özellikle daha üst bilgilerin dünyaya yansımasıdır. Yani o ruhlarla alakalıdır. Yeşil rahmani ve berekettir. Rahmani ve bereket. Sarı yaşam için gerekli olan ihtişamdır. Güçtür ve kuvvettir. Şimdi bu ruhlar 5 ana dala ayrılıyor ve bunların düzenleyicisi de bir şelaledir. Bu nur şelalesi su gibidir ama su değil. Yıkar ama su gibi yıkamaz. Ruhları dönüştürmek için elinden geleni yapar ve orada ruhlar orada geçişler yapar ve o kadın onlara selam verir. Yani oranın, o makamın sahibi diyebiliriz. Yani sahibi derken yani Allah'ın vermiş olduğu bir mekanizma, Allah orayı ona bırakmış. Yani oranın nasıl ki Allah insanları hani dünyaya halife kılıyor, orada da halife odur. Çünkü her bir alanın mülkü, her şeyin mülkü Allah'ındır. Ama Allah bazı yerlerde bekçiler koyuyor. Bekçiler işte oranın sahibi oluyor. Orada onun emri dışında hareketler yapılmıyor. Mesela her ülkenin cumhurbaşkanı varsa ve onlar da yasalar, her ülkenin de yasası değişiyor.
Yani her köyün ahlak yapısı farklıdır, hareketleri farklı olabilir. Onun için arkadaşlar bu böyle bir olay. Tabii diyeceksiniz ki bu ruhlar hangi suyun altında duracaklar? Her bir grup kendi alanından temizlenecek. Mavi olanlar mavide. İşte pembe olanlar pembede. Mor olanlar morda. Yeşiller yeşilde, sarılar sarıda. Özellikle sarılar daha çok devlet içerisinde çalışan rahmani olan ruhlardır. Yani dünyanın işte servetinin elinde bulunduğu ama rahmani olanlar. Morda olanlar ise biraz daha gayb alemini bilen, gayb aleminde kendini geliştirmiş, Allah onları geliştirmişse o insanların olduğu yerdir, o ruhların olduğu yer. Mavi ise bu aslında hem dünya bilgileri hem de gayb bilgilerinin iç içe oluşudur. Ama genel olarak dünyasal bilgileri kapsıyor. Dünyasal bilgileri kapsıyor genel olarak. Pembe olanlar ise dünyada sevgiyi, güzelliği, mutluluğu yaymaya çalışan ruhlar var dünyada. Bunlar özellikle bu dünyanın bir pozitif enerjiyi yayma, yani aslında güneşe benziyor bunlar. Renk olarak değil ama mana olarak herkese yaşam için gerekli sıcaklığı verir ve gerekli mutluluğu verir. Onun gibi düşünün, yani tam öyle değil. İşte bu yeşil ise bunlar ibadet ehli oluyor. Çoğunlukla yeşil ruhlar ibadet ehli oluyor ve bereketle de alabiliriz. Bereketli zamanları ve barışı sembolize eder. Ve bunlar her zaman böyle ibadet ehlidirler. İbadet, oruçlarını çok severler. Namaz kılmayı çok severler. İbadet etmeyi çok. Onlar o grubun ruhlarıdır. İşte bu 5 grup ruhun her birinin dünyadaki geliş amaçları farklıdır. Hepsi Allah'ı tesbih eder. Hepsi bu ruhlar, bu ruh grupları hepsi Allah'ı tesbih ederler. Hepsi Allah'ı çok severler. Hepsinin makamları vardır ama dünyada birbirlerini bilmezler. Herkes birbirine kötü de düşünebilir. Mesela o der ki şu neden bu hareketi yapıyor? Mesela diğeri der ki bu neden bu hareketi yapıyor? Ama hepsinin bir görevi var. Hepsi kontrol altında. Onun için bu mordakiler en çok yeşildekilerle anlaşamıyor. Morlar ile yeşiller anlaşamıyor. Resmen zıt kutuplar. Bu çok önemli bir bilgi. Özellikle Bu iki grup birbirine fazla anlaşamaz. Bu derindir. Özellikle sarı ile mor da birbiriyle fazla anlaşamaz. Mor ile mavi birbiriyle çok iyi anlaşır. Mor ve mavi birbiriyle çok anlaşır. Bu grupları da iyi bir şekilde analiz edelim. Bu ruhlar birbirleriyle anlaşabilir ve uzun dostluklar yapabilirler. Yeşil ile sarı birbirini çok sever. Yeşil ile sarı ruh grupları birbirlerini çok sever. Bu böyle. Onun için her bir ruh dünyada kendi görevini aslında yapıyor. Ama hepsi birbirine tezat gibi görünüyor. Ama işler öyle değil. Çünkü her yere lazım. İnşaatçı lazım. Doktor lazım. Çöpçü lazım. Bu şekilde düşündüğümüz zaman aslında dünya Allah isteseydi insanları tek bir ümmetten yaratırdı. Tek bir ümmet olmadığı için farklı farklı insan grupları ve düşünceler ortaya çıkıyor. Önemli olan rahmani işler yapmak. İşte bu gruplar önemlidir. Bunlar rahmani gruplar. Ama bir de bunun gibi görünüp de münafık olanlar da var. Mesela mor grubunda kendini zannedip de münafık olan var. Yeşilde kendini zannedip de münafık olan var. Sarıda kendini zannedip de münafıklar da var. Yani bu aslında bu işin manipülasyonunda rol alan ruhlara da biz kara ruhlar diyoruz. Onlar kara ruh grubundandır ama onlar kendini farklı gösterebilir. Onlar da ayrı bir konudur arkadaşlar. Biz o kara ruhlar grubunu da bir gün nasip olursa konuşuruz. Onlar aslında dünyanın frekansı, onlar o siyah ruhlar en çok nefret ettiği morlardır ve pembelerdir. Mor ve pembeyi sevmez bu karalar. Hiç sevmezler. Hem derin bilgileri sevmezler hem de oradaki mutluluk yayıcı olan ruhların enerjisinden nefret ederler ve onlara ellerinden geldiği kadar uğraşırlar. Şimdi burada neden bir kadın görevlidir, neden bir erkek görevli değil sorusuna gelince, şimdi bazı makamlar erkek ruhların denetimindedir. Mesela Hz. Hızır'ın işte mor gezegeni var. Orada sorumluluk onda. Bazı yerlerde mesela kırmızı gezegende Meryem Aleyhisselam'ın elinde gelincik tarlasını anlattık. Orası da Meryem Aleyhisselam'ın kontrolünde. İşte bunları anladığımız vakit aslında bazı kadınların da rol aldığını biliyoruz. Yani manevi alanda rol aldığını biliyoruz. Peki biz bunu nasıl bilebiliriz? Aslında sizin de anlamanız için Kur'an'a başvurabiliriz. Kur'an'a başvurduğumuz zaman hani Allah şöyle diyor. Biz Musa'nın annesine vahyettik. Vahyettik. Musa'yı suya bırak.
İşte o da bir vahiy almıştır. Hz. Meryem için de gökten yemekler geliyor ve ona da vahiy yapılıyor, çocuk veriliyor. Bunun gibi hani özel kadınlar var. Hani bu bütün kadınları temsil etmez. Hani her kadın da kendi o şekilde olmaz. Her erkek de peygamber gibi olmaz. Hani olmaz yani. Bunlar özel ruhlardan bahsediyoruz. Yani bunlar dünyanın trafoları, bunlar dünyanın önemli ruhlarıdır. Bunlar kıymetli ruhlardan bahsediyoruz. Yani herkes kendi üzerine almasına gerek yok. Ama en azından böyle bir bilginin olduğunu bilelim. Yani böyle bir şey var. Özellikle sizin de hangi renkleri sevdiğiniz de biraz bunun içinde aslında önemlidir. En çok siyah elbiseyi mi seviyorsunuz? Mor mu, sarı mı, yeşil mi? Aslında gerçekten böyle. Yani takıntılı bir şekilde sevdiğiniz renkler önemlidir. Yani takıntılı bir şekilde eğer çok seviyorsanız orada bir mesaj vardır. Evet arkadaşlar, beğenilerimizi atalım. Nur Şelalesi'ndeki kadına da selamlar olsun. O da bir anne gibidir. Anne nasıl çocuklarının elbisesini temizler, evini temizler, altını temizler. He işte öyle. Anne temizleyicidir. Anneler temizleyicidir. Toplumu temizleme annelerin görevidir. Anneler olmasa herhalde evde yaşanmaz hale gelir. Bunu herkes biliyor. Onun için annelere de selam olsun. Bütün annelere. Hepinize selamlar arkadaşlar. Saygılar, var olun.